Miraç gecesini tövbemize, namaza başlamamıza, haramları terk etmemize vesile kılalım. Bir de şöyle mevzular var. Hocam diyor ben namaz kılıyorum ama diyor bazı şeylerden vazgeç, onları yapmaya devam ediyorum diyor. Olur mu? Yine olmaz. İbadet etmekten önce günahı terk etmek gelir. İbadet etmekten önce günahı terk etmek gelir. Neden? Düşün, arkada bir tane heybem var. Dolduruyorum içini ama altı yırtık delik var yani. Ne oluyor? Ben orayı doldurduğumu zannederken o heybe tekrardan geri boşalıyor yani. Yazık gerçekten, şu an şuursuz Müslümanlarla dolu her taraf. İsrail'i savunacak kadar ahmak olan Müslümanlar var bu ülkede ya.